Herkese yeni bir videoyla selam arkadaşlar. Sabahtan beri kargo bekliyorum. O yüzden çok geç geldi. Akşam olmadan, hava kararmadan önce direkt sizlere bu videoyu sunmak istiyorum ki ben bu ürünleri daha fazla kullanıp bitirmeden önce bugün hep beraber hamster'ın balım için yaptığım internet alışverişi, birkaçı da normal kendim gidip aldığım alışverişten göstereceğim. Benim balımla ilgili bir önceki çektiğim hamster bakımıyla alakalı videolarda sizin de çok fazla yorumunuz geldi. Bunları onların üzerine aldım. Instagram'dan yazdınız. Öyleyse direkt aldıklarıma geçelim istiyorum. İlk önce kocaman bir paket var. Bu arada bunların tamamını ben Trendyol'dan aldım. Şimdi başlayalım bakalım. Üzerine kırılabilir diye bir logo koymuşlar. Bu da faturası. Faturasını da yırtıyordum az kalsın. Balım için o kadar fazla alışveriş yaptım ki gerçekten toplasanız kendim için o kadar alışveriş yapmamışımdır. Evet, yırtmayayım dedim ve sonuç. Neyse, herhalde değiştirmeyiz diye umut ediyorum. Üzerinde gold bir şeyi var, yazısı var ama bilemedim. Açtık. Oo, bayağı bir şey aldım. Gerçekten bu alışveriş yaklaşık 10-15 parça içeriyor. Ve ilk önce şu dikkatimi çek. Çam peletinden aldım. Bu altlık olarak geçiyor. Bunu da şöyle yanıma koyayım. Bu altlık olarak geçiyor. Biliyorsunuzdur ben balım için normal talaş kullanıyordum. Fakat bazı araştırmalarım sonucunda talaş işte toz yapabiliyor. Bazıları o tozlardan alerjisi olabiliyor diye benim bile bazen ben talaşını değiştirirken falan çok fazla hapşurmaya başladığımı fark ettim. Acaba dedim talaş yerine ne olabilir? Ondan sonra araştırmalarımdan sonra bu peletlerin kullananların daha memnun olduğunu gördüm. Quick'in çam peletinden aldım. %100 doğal. Hatta açalım isterseniz bunları. İşte koku hapsetme yok, şey yok. Bir de talaşlarda çok fazla şöyle bir özellik var. Gerçekten sabah uyandığımda her yeri talaş halinde buluyorum ve her gün onu temizliyorum. Çünkü kafesinden dışarıya talaş fırlatabiliyor. Bunda öyle bir özellik de olmayacaktır. Bundaki tek benim kaygım acaba dedim hani üzerinde yatarken falan nasıl hissedecek? Onu bilemedim. O yüzden şimdi açıp sizinle birlikte bakmak istiyorum. Zaten yarın kafesini değiştireceğiz. Bildiğiniz pelet halinde ama bir şey diyeceğim, bu çok fazla toz tutuyor. Acaba tüm peletler mi böyle? Çünkü güzel bir marka aldığımı düşünüyorum. Bilmiyorum, bunlar da böyle yatmak da birazcık sert. Bunu fazla şey yapamadım, ısınamadım ben buna. Bir deneyeceğiz. Talaş niyetine olur mu olmaz mı, hangisi daha iyi değil. Ona göre de ben de size deneyimlerimi söylerim. Şimdi şöyle bir şey varmış bunlarda, şöyle bir olay varmış. Mesela çişini falan yaptığında bunlar böyle sert katı bir halde ya. Çiş yaptığında bunlar böyle topak topak toz halini alıyormuş. Hem de siz de oraları daha kolay temizleyebilirsiniz. Hem de birazcık daha yerden tasarruf sağlayabilirsiniz. O yüzden özellikle bunu çok fazla önermişler. Bir tane vitamin aldım. Diğer vitamini bitmişti. Ben biliyorsunuz vitamin de kullanıyorum. Suyuna damlatıyorum. Bir tane de bundan aldım. Bu hem rabbit hem tavşanlar için hem hamsterlar için olan bir vitamin.
Şöyle bunu da yine aynı şekilde suyuna damlatırım. Böyle birkaç damla olacak şekilde. Umarım güzel bir vitamindir. Öbüründen memnunum. Umarım yani bunu da severek içer kullanır. Bu arada bunun markası Apex. Apex'in hamster ve tavşanlar için olan vitamininden. Ha, fiyatlarını söyleyeyim. Aldığım o peletin fiyatı 20 liraydı. Bunun da fiyatı 15 liraydı. Birkaçında indirim vardı. Onları yani bunları aşağıya bırakırım ama hala indirimdeler mi, fiyatlar aynı olur mu onu bilemiyorum. Bir tane daha ben altlık aldım. Evet, çok güzel. Rengi mavi gelmiş. Sarı gelecek diye çok korktum. Resimlerde sarı da vardı. Böyle yumuşacık kağıt peçete gibi olan, bunu da yine böyle yer hani kafesin aşağısına, kafesin böyle zemine koyabilmeniz için bir şey. Fakat ben bunu tamamen böyle koymayacağım. Çünkü ben bunun tamamen böyle konulduğunda çok fazla çiş emeceğini, o yüzden çok kötü koku yapacağını düşünüyorum. Yani diğer o talaş ya da pelet gibi doğal değil çünkü. Ben bunu şöyle düşündüm. Pelet aldım ya. Hani az önce dedim ya pelet bana sert gelecektir. O yüzden bununla pelete karışık kullanabilirim diye düşündüm. Bunu daha çok yatağının yattığı yerlere, evinin oralara koyarım ki daha yumuşak yerlere, zeminlere yatar. Peletin oraya da daha çok çişini kakasını yapar diye ben kafamda kurdum. Ama balım kesin bunun tam tersini yapar. Eminim ondan. Bakalım anlayacak mı bunu? Çok güzel ama yumuşacık. Yani kafeste çok güzel olacaktır. Bundan memnun kalmayı çok istiyorum. Çünkü gerçekten yumuşak oluşu ve böyle... Bunu da açalım ya. Çok konuştum. Buna da bakalım. Nasılsa kullanırız. Acelem olduğu için hızlı hızlı hemen halletmeye çalışıyoruz. Hava kararmak üzere. Çok iyi açtım gerçekten. Muazzam bir açış yaptım. Evet, tam tahmin ettiğim gibi. Yumuşacık, peçete gibi. Böyle bir sürü peçeteyi ufalamışlar gibi. Umarım bir zararı olmaz. Yatması çok güzel olur. Yumuşacık çünkü. Bunu beğenmesini çok isterim. Bunu beğenirse benim için de birazcık daha kolay olur. O taşın tozutma sorunu da gitmiş olur ortadan. Evet, son paket bu koca kutumuzun içinden çıkan toplam 4 tane. Bu çok büyükmüş. Ben bunu hiç bu kadar tahmin etmemiştim. Yani bu balımın, bunu balımın bitirmesi için 10 yıl falan yaşaması gerekiyor. Bu arada hamsterların ömürleri çok az. 2 yıl. Bunu ne yaparım bilmiyorum sonra. Kuru otlardan aldım. Bunlara da ihtiyaçları varmış diye duydum hamsterların ve şimdiye kadar ben balıma hiç kuru ot tarzında bir şey yedirmedim. Bu mamasını koyduğumun yanına birazcık da bunlardan serpiştireceğim. Kuru yoncaymış. Kemirgenler için kuru yonca. Hani onun dışında balım ne kadar yer bilmiyorum. Bakacağız hep birlikte. Böyle bir şey aldım. Bunun da fiyatı, ay ben hep fiyat söylemeyi unutuyorum. Az önceki o yumuşan fiyatı 25 liraydı. Bunun da fiyatını yanlış hatırlamıyorsam 18 liralarda bir şeydi. Bunun fiyatı uygun ve gayet devasa büyük. Gerçekten tavşanınız falan varsa da çok güzel gidecektir bu. Deneyeceğiz bakalım balım efendi beğenecek mi? Gelelim bir sonraki poşetimize. İçinde sıvı bir şeyler var. Hissediyorum.
Niye bu kadar geç getirdiler ki? Ne güzel rahat rahat açıp gösterecektim. Kutu içine kutu koymuşlar. Öyle bir sardılar ki ben bunu açana kadar zaten bırakın akşamı geceyi ederiz artık. Matruşka. Aa, bir şey daha geçti içinden. Aa, gaga taşı mı koymuşlar? Kuşumun olduğunu düşünmüşler herhalde. Kafes temizleme suyu aldığım için. İçine hediye olarak gaga taşı koymuşlar. Olsun, çok sevimli. Bakayım. Balım bunu kullanır aslında. Bakar mısınız? Bildiğiniz gaga taşı koymuşlar. Teşekkür ederim. Çok fazla tozutuyor her şey. Buraları nasıl temizleyeceğim bilmiyorum. Bunları böyle açarken bile patlıyor. Bunları küçükken patlatmaya bayılıyordum. Hala açamıyorum. Çıldıracağım. Yapıyorum. Yaptım. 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 Çok ağır bir kokusu var. Ben bunu hiç böyle bir şey hayal etmemiştim. Bu ne? Sabahtan beri cebelleştiğim. Bu kafes temizleme suyu. Ama kafesini temizlerken ben böyle sabundur, kimyasal maddeler çok fazla kullanmıyorum. O yüzden böyle hayvanlara özel olduğunu düşündüm. Natürel yağlar falan yazıyor üzerinde. Şöyle bir temizleme spreyi aldım. Bu arada bunların fiyatları çok yüksekti. Trendyol'da bu 70 liraydı. Yalnız çok ağır ve çok kötü kokuyor. Balım bundan çok rahatsız olur. Böyle arkasında da resimler var. İşte nerelerde kullanılacağı, nasıl kullanılacağı tarzında. İşte çarkını falan temizlerim, evini falan temizlerim diye düşünerek bunu aldım. Umarım bir zararı olmaz. Bir tane daha kutum var. Şöyle. Şimdi bu kutudan da 4 parça şey çıkacak. Hemen onları göstermek istiyorum. Bir tane balım kemirme taşı kullanmıyor. Kemirtemedim dediğim gibi. O yüzden birazcık daha dişlerini kemirebilmesi için daha severek kemireceği şeyler almak istedim. O yüzden şöyle bir mısır koçanı gibi. Mısır da yani ben balımın bunu nasıl kemireceğini çözemedim. Çok büyük çünkü. Balımın boyutlarında zaten. Ve iki tane içinden çıkıyor. Bu şekilde meyveli, bu meyveli değil, sebzeli krakerlerinden aldım. Bayağı ben balıma yiyecek şey aldım da sorun bakalım hangi birini çocuğum ne zaman yesin. Şu şekilde içinden bundan iki tane çıkıyor. Dışı bildiğiniz böyle mısırlarla, zaten içeriği de yazıyor. Bayağı bunlar şey çünkü vitaminli, mineralli şeyler, güzel olur diye düşündüm. Gerçek sebzelerden oluşuyormuş. Bayağı içinde lahana, maydanoz, bayağı bir şeyler var. Bir tane ben bunu kafesine astım. Hatta bunu çok güzel cebelleşti. Çok güzel böyle bunu ısırmak için bayağı bir çabalar sarf etti. O videoyu da koyarım bir yere. Dediğim gibi bundan iki tane çıktığı için bunun ömrü çok fazla değil. Kuşlardan hatırlıyorum. Kuş kafeslerine de böyle krakerlerden takılıyor falan. Bu arada bunların hepsini açtım. İnşallah bayatlamazlar. Dolaba koyacağım zaten.
Bir tane daha açtığımda dayanamadım. Şu renklere bakar mısınız? Gıda boyasıdır. Büyük ihtimalle zararı var mıdır? İnşallah yoktur. Şey gördüm yine karşıma çıktı. Böyle bildiğiniz hamster galetaları. Bizim yediğimiz süt mısırlı cipslerine falan benziyor. Böyle kıtır kıtır. İnsanın canı yiyesi geliyor. O kadar güzel ki. Bu şekilde bunun paketlemesi daha güzel de. Ha bu arada hep unutacağım galiba. Bunun fiyatı hepsi 20-25'lerde falandı. Yani bunun da fiyatı 22 liralarda bir şeydi. Bunun da fiyatı yine 16 liralardaydı. Bu pahalıydı. Bu 27 liraydı. Hatta daha büyükleri de vardı 30-35 liraya falan. Bir deneyeyim dedim. Alayım bakayım beğenecek mi? Kırmaya çalıştım. Ben galeta diyeni böyle kıtırt diye ortadan ikiye ayırırım. Küçük küçük parçalar halinde veririm diye düşündüm. O kadar sert ki bakın. Bu paketi sıkın. Asla şey olmuyor. Kırılmıyor. Balım onu dişiyle tırtıklıyor tırtıklıyor. Yani bu da bir nevi kemirme gibi bir şey oldu onun için. Attım bundan bir tane kocaman. Şimdi aldı. Nereye saklayacağını bilmiyor sanırım, bu hoşuna gitti demek. Tadını beğendi demek. Boruya da bununla giremiyor. Zaten bunun kafası kadar bir yemek. Hem borunun içine giremiyor hem bununla kafesin içinde çok zor dolanıyor. Ben gizlemek için, yiyeceğini saklayabilmek için o kadar çabaladı ki en son borusuna soktu, geri düşürdü, geri çıkarttı falan. Aşırı güldük biz onu izlerken. Çok eğlendik. Hani alırken böyle düşünmüyorsunuz. O bu da olsun, bu da olsun, çocuğum ot yesin, galeta yesin, sebze yesin, meyve yesin. Bu da meyve. Yine Eurogold'un gerçek meyvelerden yapılmış elma, havuç, keçi boynuzu. Meyve dediğim içinden sadece elma çıktı. Ama bunun da çok besleyici olacağını düşünüyorum. Bunların hepsinin ben çok besleyici olduğunu düşünüyorum. Bunu açmayacağım artık. Çünkü lütfen hangi birini bitireceğim bozulur yoksa. İçindeki mineralleri de işte meyve oranlarını da görebiliyorsunuz. Bu arada gerçek elma da verebilirsiniz. Ben onu da yapıyorum. Gerçek havuç da veriyorum. Bunlardan da taviz vermiyorum. Bunlar çünkü birazcık daha kuru mama. Hep kuru mama yememeli. Islak mama da yemeli. Hafif hafif yemeğin içine koyacağım. Yemlerinin çok fazla faydalı olmadığını fark ettim. Birazcık araştırmalarım sonucu. Bunların hepsini dediğim gibi yorumlardan dolayı aldığım için. Yemlerinde çok fazla meyvedir, sebzedirden ziyade daha böyle tahıllı şeyler var. O yüzden bunlarla da desteklemek istedim yemeğin içine. Çok hafif bunlardan da gene koyacağım. Bu kutumuz da bitti. Ve son bir kutumuza geldik. Çok şükür bitti. Bunun içinden de iki tane mama çıkıyor. Balın tüm mamaları bitti. O yüzden ben de mama arayışına girdim. Şöyle Versele-Laga'nın mamasından aldım. İkisi de hamsterlar için olanı. Dikkat edin bunların çünkü tavşanlar için olanları var, guinea pig için olanları var. Yine yorumlarda işte hamsterım en çok bunu seviyor. İçindeki en çok mineralli besleyici şeyler bunda var. Özellikle hamster yemlerinde şöyle bir durum var. Pelet halinde yeşil şeyler koyuyorlar. Gramajını da fazla göstermek için. Onları hamsterler sevmiyor. Çok fazla severek yemiyorlar. Şuradan bakayım.
Bayağı içinde mısırıdır, çekirdeğidir, fındığıdır, fındık bile var. Bakın ilk kez fındık olduğu bir mama gördüm. Şöyle iki tanesi 23-23'tü. Böyle indirimde geliyordu iki al tarzında. O yüzden bunlardan aldım. Umarım beğenir. Yani bence beğenir. Zaten dediğim gibi bunların yanında bir sürü destekleyici ek gıda da aldım. Bir tane de balıma ev aldım ama dayanamadım. Onu bir güzel yıkayıp kafesine koydum. Onun videosunu koyarım. Şöyle çift katlı dubleks bir eve taşıdım. Gayet tatlı balkonu var. Kapalı alanı daha fazla. Hani evin içine girdiğinde daha rahat edebilir diye daha büyük bir ev olsun. Daha büyük bir ev almak istedim. Garajıdır, balkonudur falan da var. Onu da yaklaşık 40 liraya almıştım. Dediğim gibi gösterdiğim tüm ürünlerin linkini aşağıya bırakacağım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım size de faydalı olur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.